Bereketli olsun Fırat.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ya Allah ya Bismillah. Hakikaten kimse artık eskiye ama hiç attırması bir şey olur mu abi ya?
<laughs>
Hadi boza. Ah, bak ne kadar kalır bak.
Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de size balya makinesini göstereceğim. Fırat eski eskiden yapılan tırmıklama işlemiyle buraları tırmıklıyor. Toplamaya çalışıyor. Bu da bu da balya makinesi. Ne? İşte gördüğünüz gibi balya makinesi de bu. Otları balyeliyorlar. Adamlar ne kadar güzel bir düzen yapmışlar. Oradan otu içine alıyor. Hani ben size bir önceki videoda patosu göstermiştim, saman yapmayı. Bu da onun bir değişiği. Bu da balyeliyor. Bayağı da ağır. Yaklaşık yirmi beş kilo civarında. Bunda bayram bayram balyeliyor şimdi. <laughs> Makine gibi çok güzel bir düzenek yapmışlar. Mükemmel bir şey, mükemmel bir alet.
Fırat burayı da al, burayı.
Hava yedirmeseydiler var ya. Ya bu ne saçma.
Ama buradan bile iyi balya çıktı Fırat. İyi balya çıktı buradan. Fırat kaç paraya yapıyor? Kaç paraya anlaştın?
Altı milyon altı abi.
altı lira.
He.
İyi.
Altı
Öyle mazot otuz olunca o ip yok, kopacak o. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ee, neleri gösterdik bugüne kadar? Biçmeyi gösterdik. Patos yapmayı gösterdik. Şimdi bir de balyelemeyi gösterdik size. Balya yapmayı. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.